Evet, bugün Üzgün Baba Cemevi ibadet yeri ile ilgili Çevrecik köyümüzün, yani aynı yere, aynı mekana sahip olan köyümüzün fuzuli işgalden kaynaklı bir tahliye davası açtığı için buradayız. En başta belirtelim, üzgünüz. Üzgün olma sebebimiz şu: her zaman her yerde söylüyoruz, felsefesi eşitlik üzerine, cevheri mertlik, hazinesi bilgi ve meyvesi sevgi olan yöre inancının özellikle dört kapı kırk makam dediğimiz ama kutsallarından biri, belki Dersim yöresinde ziyaretgah anlamda da en çok ziyaretgahın, ziyaretin yapıldığı yer, e, kurbanlarının kesildiği yer, hak lokmalarının dağıtıldığı yer. Böyle bir yerin fuzuli işgalden kaynaklı bir davaya konu olması, adliye konu olması, yöre inancını barındıran, yöredeki elli dört köyümüzü, yine o köy sakinlerimizi üzen bir durumdur. Üzüldüğümüz bu meselenin geniş olan bu inanç ritüeli, bu inanç önderleri, bu kadim kültür içerisinde bu meselenin adliye intikal olmadan çözülmesi. Buradan tabii ki şunu söylüyoruz, açılmış bir dava var ama yine buradan çözülmesi gerekiyor. Bu Çevrecik köy muhtarlığına, onun ona bu akıl tutulmasına sebep olanlara çağrımız şudur: bir feragatle bu dava tarihin çöp sepetine atılabilir. Talebimiz bu yöndedir. Bu yönde talebimizi buradan bir kez daha yeniliyoruz. Çünkü yöre halkı uzun süredir bu anlamda bir meseleye, bir davaya konu olan şeyi biz inanın ki anlatmak istemiyorduk. Dilimiz varmıyordu. Buna bize mecbur kılan insanlar oldu. Bunu devam ettirmek isteyenler oldu. Bu vesileyle çağrımız bir kez daha onlara, tabii yöre inancındaki insanlara da söylüyoruz. Bu nasıl yakın zamanda bir birlik ceminde çözüldüyse çözülebilecek bir meseledir. Talebimiz bu yöndedir. Aksi yönde Dersim Barosu Başkanı iken bu mesele bize intikal etmişti. Epey bir emek mesaimiz olan bir meseleydi. Halen de Dersim Barosu, Dersim Barosu'nun avukatları da bu meseleye sahip çıkmaya, takip etmeye devam edeceklerdir.
Ben de bütün halkımızı saygıyla selamlıyorum. Bugün tabii duruşmamız görüldü. Biz burada ifadelerimizi verdik. Yani şöyle, tabii biz daha önce de yaptığımız açıklamada bu açılan davanın hangi iklimde açıldı, hangi şartlar altında açıldı, kimin talimatıyla açıldı? Sonuçta bu davanın arkasında bir üst akıl var. Bu dava bizim Düzgün Baba Cemevi olarak tam da cezai yaptırımlarla karşı karşıya olduğumuz bir dönemde, yani idari, mali birçok para cezalarıyla karşı karşıya olduğumuz bir dönemde, işte dönemin kaymakamının gelip cemevimizin önünde bizi silahlarla tehdit ettiği bir dönemde, yine o dönem e, Tunceli Valiliğin bu dernek Düzgün Baba Cemevi'ni fuzuli işgal ediyor dediğinden bir hafta sonra e, köy muhtarının e, açtığı bir davadır. Dolayısıyla bu davanın tarafı e, bizim açımızdan e, bir önceki e, kaymakamdır, Uğur Tutkan'dır. Gerçi bugün burada kendisi olsaydı, kendisi katılsaydı, vekaleten muhtarı göndermeseydi, bu dava e, köylülerin veya köy muhtarının açtığı bir dava değildir. Bu davayı muhtar vekaleten yürütüyor. Şu anda şurada bulunan canların hemen hepsi muhtarın köylüleri. Hiçbiri bu davaya rızalık vermiyor. Köylerin, dün köylülerimizle bir toplantı yaptık. Hepsi bu davaya isyan ediyor. Bunu doğru bulmuyor. Bu toplumumuza, inancımıza, kültürümüze aykırıdır. Dolayısıyla Düzgün Baba e, kutsallarımızın tapusu olmaz. Kutsallarımız mülkiyete konu edilemez. Bu inanca e, aykırıdır. Bu inanca saygısızlıktır. Bu toplumumuzu küçük düşürmektedir. Biz yolumuz var, bizim erkanımız var, bizim pirlerimiz var, analarımız var. Biz sorunlarımızı, taleplerimizi, her konumuzu cem cemaat ortamında, e, pirlerimizin huzurunda e, çözeriz. E, bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum e, duyarlılığınız için. Aşk ile.